Biraz gevşetelim Kıvanç.
Depremden dolayı bu hale geldi.
Buradan aşağıya doğru şişme verdi.
Sahadan sondaj aracılığıyla belirli derinliklerden gelen numunelerin önce tanımlaması yapılıyor. Nasıl bir malzemeyle çalıştığımızı belirliyoruz. Daha sonra bu malzemelere uygun mühendislik deneylerini gerçekleştiriyoruz. Bornova bölgesinde çalışmalara başladık ve bölgenin zemin yapısını gelen numuneler üzerinde incelemeye başladık. Yaklaşık 30 bin deney gerçekleştirdik zemin ve kaya mekaniği kapsamında. Herhangi bir deprem esnasında bir yüklemeye maruz kaldığında o bölge nasıl davranacağını, zeminin nasıl bir davranış sergileyeceğini yorumlayabilmek adına bu deneyleri gerçekleştiriyoruz. Aylık yaklaşık 10 bin deney çıkartabiliyor bu laboratuvar.
Sondaj çalışmalarından gelen kuyulardan numuneler geliyor. Fiziksel ve mekanik deneyler olarak ayırıyoruz. Bu deneylerimiz bizim zemini sınıflandırmamız için yardımcı oluyor.